Mardin mi?
Sen ne zaman başladın? Evet. Mardin. <laughs> Abi sen niye belli ediyorsun?
Güvendiğimiz dağlara kar yağmış.
Niye belli ediyorsun? Abi tablacı salatası yapıyoruz bugün. Sumağımız kalmadı. Çok marketten aldırdık.
Şu market, şu da bakkal.
Koca vezir baharatçı. Moralim bozuldu şu an.
Soğan doğrarken görünmesin diye yelek giydin değil mi?
Üşüdüm abi.
Kolsuz giyermiş şu adam. Elini kesecek şimdi bak.
Hep mi keseceksin? Sen akrobastik, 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 akrobasi, akrobastik.
Akrobasi o. TDK dava açacak yemin ederim.
Domates soyayım mı?
Bu sefer Bu sefer soy, bu sefer
Vitamini kabuğunda. Klasik vitamini kabuğunda. Önümü görmüyorum ha.
Niye?
Kör ettim ben şu an. Soyma teknikleri var çünkü.
Domatesi mi?
Tabii. Ne var nerede teselli bulunca.
Sumak.
Sumak. Kaya tuzu. Dürümümüzü yapalım ama değil mi?
Salatalık turşusu nerede?
Bak. Vallahi bunu küfür olarak algılarım abi. Salata turşusunun içinde ne işi var? O mesela yiyorum abi. Ne yesem yanında yiyorum.
Lavaş ekmek.
Yok ya pide. Lavaş mı?
He.
Oğlum cin gibi oldum ha yemin ederim. Ben lavaş ekmeği sadece o gün video çekmek için kullandım. Abo ben vallahi bunu yerim ha. Sen yiyecek misin?
Yok ben yemem.
Soğan var diye mi?
He, ağzım kokar.
Erkek adam soğanı yer. Erkek adam dedim yani genelleme yapıyorum.
Evet.
Soğan yer, sarımsak yer, yeşil soğan yer.
Döner kesmeyi bilmeyen dönerci.
Döner kesmeyi bilmeyen dönerci. Ya vallahi var İsmail abi.
Yakmış bir de ya.
Kendime kendime.
Ya yakmışsın ya.
Vallahi kendime yaptım ya.
Tamam da yakmışsın. Gel gel.
Gel. Ben bunu kendime yaptım abi. Tablacı salatasının olduğu yerde sos, ketçap, mekap, mayonez hiçbir şey olmaz abi. Bak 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 bak.
Burada da daha tablacı salatası dürüm yapıp yiyorlar ha. Yıkıldı.
Yıkılmaz. Onlar birbirlerine sadık. Var bana sinema filmi çekiyorsun gibi İsmail abi.